Kullandığı
Osmanlı'dan günümüze kadarki asırlık kilitlerin aynısını yapıyor. Yaptığı kilitlerse yapılan işleme göre farklı farklı fiyatlandırılıyor.
şimdi böyle eski bir asma kilidi
Çocukluk yıllarında bakır ustası babasının atölyesinde yardım amaçlı çalıştığı sıralarda bir konağın kapı kilidinin motiflerinden etkilenerek kilitlere merak saran Mehmet Yoğuran kilit yapmayı öğrendi. Asırlık kilitlere meraklı olan usta yüzlerce yıllık kilitlerin birebir aynısını yapıyor.
kilidimiz var. Bizim Nevşehir'de kovan anahtarımızda daha sonra ne yapıyoruz?
Türkiye'de bu tarz kilit yapan sayılı ustalardan olan Yoğuran, yaptığı her biri asırlık yüzlerce çeşit kilidi merak eden herkese hikayesiyle birlikte anlatıyor.
Alarm çalıyor. Restore edildiği zaman bu tip kilitler bizden talep ediliyor. Otel yapıldığı zaman talep.
Bu işi 40 yıldır yaptığını ifade eden Mehmet Yoğuran, birbirinden farklı kilitlerin fiyatlarının da değişiklik gösterdiğini belirtiyor.
Osmanlı'dan günümüze gelen kilitleri tekrar hayata geçirmek, eskileri ve bunların yenilerini yapmak. Biz bu sanatı icra ediyoruz ve Türkiye'de aşağı yukarı bir elin parmağını sayacak kadar ustamız kalmadı. Artık son demlerini yaşayan bir sanat Osmanlı kilitçiliği. Vallahi istenilen her türlü kilidin aynısını yapabiliriz. Yüzlerce çeşit kilitlerimiz var. Sandık kilitlerimiz var, ambar kilitlerimiz var, kapı kilitlerimiz var, asma kilitler var. Farklı farklı bir sürü kilitler var. Hani bizdeki kilitler 200-300 senelik aşağı yukarı kilitler ama kilidin geçmişini sorarsanız 4000 sene önce Mısır'da icat ediliyor ve ahşap kilitler kullanılıyor. Daha sonra demir icat edilince demir kilitler yapılıyor. Romalılardan, Selçuklulardan, Osmanlılara kadar, Çinlilere kadar çok farklı kilit sistemleri yapılmış. Yüzlerce diyebiliriz yani. Yani limit koyamayız. Her yerde farklı kültürlerle yapılmış, çeşitli sistemlerle yapılmış kilitler var. Bu kilitleri bizden eski evler restore edilirse oralarda tercih ediliyor, yazlıklarda tercih ediliyor. Buralarda bazen isteyenler oluyor bu kilitlerden. Yapılan emeğe göre bugün 1000 liradan da başlar ama sonu sınırı yok yani. Yani bugün 500 bin lira derseniz o şekilde üzerinde altın, gümüş kullanılarak yapılabilecek kilitler var. En yaptığımız pahalı bir kilit 40 bin liraydı. Bir otel için yaptık ama bir aylık emek verdik. Büyük küçük herkesin ilgisini çekiyor. Şifreli kilitlerimiz var, farklı kilitlerimiz var. Bunlar gerçekten büyük küçük herkesin ilgisini çekiyor. Koleksiyon yapanlara da satıyoruz ayrıyeten. Hem anahtar hem kilit olarak. Benim babam bakırcıydı. Ben 40 yıldır, 45 yıldır bu işi icra ediyorum.